Kilo alıp verme sonrası karın bölgesinde gevşekliği olan veya doğum süreci sonrasında karın bölgesinde gevşekliği olan veya bununla beraber yağ dağılım düzensizliği olan hasta grupları karın germe ameliyatı için uygun adaylardır. Karın germe ameliyatı esnasında fazla deri doku çıkarılıp tekrar dikildiği için özellikle bikini bölgesine denk getirecek şekilde dikiş yerimiz tabii ki olur. Ayrıca bunun yanında göbek deliği çevresinde de, çünkü göbek yerini de aslında değiştirmiş oluyoruz bir şekilde. Göbek deliği çevresinde de izler oluyor. Bu dikişlerin, izlerin olduğu alanlar genellikle ilk başta daha belirgin olmakla beraber aylar içinde solup daha az belirgin hale gelir. Özellikle göbek deliği daha görünen bölgede olduğu için, yani çamaşırla gizlenemediği için göbek deliğini orijinal göbek deliğine benzetmek için bir takım manevralar yapıyoruz. Genellikle göbek deliğinin daha çukur pozisyonda olması için içeriden attığımız bir takım dikişler oluyor ve göbek deliğinin o şapkalı güzel geçişini taklit etmek için yaptığımız bir takım işlemler sonucu daha doğal ve düzgün estetik görüntü